Kurban Bayramı yaklaşırken sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Bayramla bir işimiz yok. Bayramlar gitti. Kurban kesemezsen, bir şey yapamazsan ne olacak ki? Para yetmiyor.
Vatandaşlarımız bu bayramı nasıl karşılıyor?
Emeklinin bayramı yok. Bu kadar basit yani.
Ekonomik koşullar bayram hazırlığını nasıl etkiliyor?
Bayram hazırlığı yapabildiniz mi?
Yapamadık, yalan söylemeyen. Kurban kessen kesemiyorsun emekli maaşıyla.
Biz daha önceki bayramlarda yani hiç nasıl alacağız, ne yapacağız diye düşünmez. Bu bayramlarda acaba çarşıda çıkabilir miyiz diye düşünüyoruz. Yani çok farklı, yani çok çok farklı.
Yok yok, bu bayramlarda iş yok. Geçmiş bayramlar daha iyiydi.
Hiçbir şey alamıyoruz. Giydiremiyoruz. Giyinemiyoruz daha doğrusu abla. Eve yiyecek alacak paramız kalmadı. Çocuk giyindirmeye çalışıyoruz.
Neden olmayacak bayramı kutlayayım? Her şey almış başını gitmiş. Bunun bayramı değil. Bu zindan, zindan.
Fakir fukara gidiyor. Emekli gidiyor. Daha ne yapacak emekli? Aç geziyor.
Torunlarınıza harçlık verebilecek misiniz?
Vallahi veremiyorum ya. 10 lira verirse şey, 3-4 tane torun var ya. Zaten bak emekliyim, çalışıyorum, 3 iş yapıyorum, 3 iş.
İkramiyeyi hatırlıyorum. 1000 liraya, 1000 lirada katıp kurbana girmiştik. Şimdi bırak tüm maaşı versek kurbana gire, artık kurbanları unuttuk.
O yok yok.
Kurban olalım bu bayramda.
Nerede? Nerede? Yok. Kurban bile keser.
Kurban keserdik.
Bayram parası, bayram parası. Şşt, gitti uçtu gitti. 8 torun var. Ne vereyim? Hiçbir şey veremiyorum.
İdare ediyoruz. Allah'a çok şükür ama eski bayramlar yok.
Ne diyebilirim ki yani bayramlar eski bayramlar gibi olmuyor ama yine de sevinçliyiz.
Özellikle insanların da gülmeye ihtiyacı var. Ülkenin durumu çok kötü biliyorsunuz az çok. İnsanların durumu iyi değil.
Eskiden ben Trabzonluyum. Annem babamı görmeye gidemiyorum yani. Çok büyük para.
Hayırlı bayramlar ne diyeyim? Buruk bayramlar. Emekli ne yapacak? Ne bayramı yapar ki?